Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bugün. Yeni bir oyun oynayacağız. Bakın şimdi harika bir şaka yapacağız. Şimdi burada biz hırsızız diye düşünelim. Hırsız buraya bomba koyacak. O da buradan çıkarken patlayacak. Oy. Şurada patladı ama hala buraya etkiledi. Şurada bayrağın ucu kırılmış. Hangi bayrağın ucu? Sanırım şuradakinin ya da şuradakinin. Bak, zaten bu bayrağı hiç sevmiyorum. Üstüne bomba bıraktım. Patlıyor. Uuu. Kırıldı. dokuz bin parça gelmiş. Şimdi ben bu kalenin üstüne çıkmak istiyorum ama çok zor. Yardım edin. Şuradan içinden vuracağım. Bu buradan herkes vurur. Nasıl vur oldu ya bu? Hastalık. Ben şu ortadan vurmak istiyorum. Tam ortadan. Vururuz. Vurduk. Ama tam ortadan değil sanırım. Şimdi tam ortadan. Şimdi tam ortadan. Ama boşluğa gitti. Şimdi bu kale bizim ama yıkıyoruz. Şut. Vurduk. İki put. Vurduk. Hedefim kırk beş level olmak. O zaman binalara, gökdelenlere gideceğiz. Sonra volkan yerine sonra da kule savaşları çekmiştik sanırım. Oraya gideceğiz. Dört tane kule var. Orada savaşacağız. Toink. Başkalarını çağırırız. Belki o zaman dörtlü oynarız. Hı. Bilmem ben. Şu bayrağı vuracağız. Put. Hemen gitti. Şimdi şu bayrağın üstüne çıkalım. What? Eski parkurculardan kim kaldı derken ölüyorum. Ben daha zor parkurlar geçtim bundan. Bunu da yapabilirim. Dur şu shift ıı, al. Ha, öyle geçtim işte. Patlayarak geçtim. Da sayın. Burada rank atlamamıza çok az kaldı. Ben bayağı level yapıyorum. Rank'a bakalım. Rank elli beş olunca, elli beş olunca kule savaşlarına gidiyor. Sonra bir, bir rank olacağız ve şuraya gideceğiz. Sonra iki rankta da şuraya gideceğiz. Şuraya gitme benim hayalim. Ama çok zor. Ama ben yaparım. Ben bundan daha zorlarını başardım. Bakın şimdi gelenleri şuradan bomba bırakacağım. Hadi görüşürüz. Kimseye çarpmadı bomba. Bir tane daha. Bir tane daha. Aa, ortadan gidiyor. Şansa bak. Aa bak arabalar da var burada. Aa kırdığımız gibi. Arkadaki müzik çok güzelmiş. Tam dans gelinlik.
Biraz nefes aldım. Vur. Şuradan vuruyor. Aa, vurulmadı. Aa, o ne be? Bayrağın şeyi çıktı. Puh. Sanırım uzaya gidecek. Aa, görünmez duvar var. Aa, bu hareket ediyor. Ben bunu dışarı çıkarırım. Hadi dış. Aa, dışarı çıkmıyor. Çıksa çıkarırdım, şuraya koyarım. Nerede şaşırırdı. Toy. Şuradan geçmiştik, oradan geçelim. Sen hala mı buradasın? Ha? O zaman ortaya bomba bırakayım, bu patlar. Bunu patlatırsan. Pot, oy beni bile fırlattı. Hem de giriyoruz ama giriyoruz. Yeni anladınız. Aa, kasaya bak. Ka aa, kasanın şuralarda şey var. Iı. Koydum oraya bomba. Put! Havalarda uçuştuk. Oo, şuraya, şuradan içinden vurdum. Ama burası da patladı çünkü çok etkili. Aa, şu, şu bloklar oynuyor. Blokları oynatın. Aa, bu, o bloklar yeniden çıkıyor. Aa, bütün kırmızı bloklar yeniden gidiyor bir yere. Aa, burada da bir giriş varmış. Hey sultanım. Bakın şimdi. Bak buraları biraz daha yıkayayım. Bir şey yapacağım size. Yık şuraları. Kırılsın etraf. Şuraya bomba koy. Ve şuraya da bir şey at. Güzel. Şuraya da bir şey daha. Şimdi ben kralmışım gibi buranın. İçeri girince şaşırıyorum. Şimdi kral taklidini alayım dur. Kral taklidi ne yapayım ben? Tamam. Hey, ne olmuş burada askerlerim? Bilmiyoruz ama bir şey yıkılmış. Ha, kim yaptıysa ona elli yıllık ceza vereceğim hapis. Şimdi taklidimiz bitti, bu kadardı. Başka aklıma taklit gelmiyor. Yani. Bu da bu. Şuna baktım sadece. Bir şey değil. Şuraya bomba bıraktım. Kaçın! Oy, buraya bile kişilerde be çok şeyliymiş bu. Güzelmiş. O kafama düşüyordu. Aa, çok güzel şekilde. Ortalarına giriyor muyum ben? Girmem çok zor. Hı. Kırıldı ama. Ay, ay yenileniyor. Yeni, yenilir yani yenilenirken şuraya vurayım bir tane. Hazır mısınız? Ben yeni yerde yapmayı severim. Eski yerlere bakmam. Şimdi şu kuleye ateş edelim sen de. Ama sonra gelirim. Aa, kırıldı mı? Bir şey olmamış. Aa, bir şey olmadı nedense. Hı, hiç anlamadım. Şimdi şuraya vur ve klavyeye bastım. E bastım. Ha, şimdi oldu. Çok basınca olmuyor demek ki.
Oo, her yer gitti. Aa, bayrak kaldı. Bayrak. Aa, bayrağı düzelttim. Bayrağın üstüne çıkacaktım. Bayrak düzelme. Şurada ya ateş edeyim. Belki devrilir diyecektim. Gücüm bize yetmiyor. Bak sen düşürüm bayrak. Bir ok. Bak yanlış yere vurdum. Altıma vuracak. Altıma vur. Oraya vurmuşum. Çok garip şeyler oluyor. Oo, bayrak gitti. Önde kır. Hangi bayrak olduğunu bilmesinler. Hangi ülkenin. Aa bak şey yapmışlar. Ee, neydi? Kar, kareye benzer bir şey yapmışlar işte. Buradan dikdörtgen. Burada da garip şeyler, yuvarlığa benzer şeyler yapmışlar. Uy, düştüm. <laughs> Ben böyle speed olsaydı, yani speed hız koşma şeyi, onu yapaydım. Şimdi şuradan çıkacağım ve hatta burası en yüksek yer değil. Yanlışlıkla vurdum. Ben niye bu kadar beceriksizim? Ya, ben oraya gideceğim. Bu ne ya? Hepsi gidiyor. Sinirlendim. Kırdım burayı. Buradan gitmeyeceğiz. Buradan gitmeyeceğiz. Bu yolu kırıyorum. Bu yolu hiç sevmedim. O yüzden bu yolu hiç kullanmanıza izin vermem. Diğer yol daha güzel. Hı. Tamam. Buradan çıkacağım. Hadi yapabilirsin Anıl. Anıl yapabilirsin. Anıl. Çok zor bir şey deneyeceğim. W A S D L L Lipot. Ay çok zor. Tabu tabu kutu kutu. Çok zor. Ay içini gördüm. Dur şuraya bomba koyarsak, üstüne basarsak belki çıkabiliriz bak. Aklıma bak. Aa olmadı. Aa, bomba orada patlayacak. Uuu, aa, çıkıyordum. Çıkıyordum ya. <laughs> Çıkacaktım. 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 Yine buraya bomba koydum. Benim elime ne oluyor? Sel oldu. Yine iki yüz bin para gelip gelip duruyor. Bak burası benim ilk yerim. İlk yere bir vuralım şöyle. Ha biri var. Merhaba. Aylin. Oraya vurdum ama hiçbir işe yaramadı. Bak şuraya vuruyorum. Kaçıyorum. Patlıyor ama hiçbir şey gelmiyor. Lego mago. O zaman al sana Aylin. Al şuraya bomba bombiş bırakayım. Uuu, bana geliyor. Aylin al. Al sana bir bombiş. Hmm.
Bu gökdelene geçmek istiyorum. Aa, içine giriliyor bir de. Çok güzel. Neyse. Şimdi şu en üsttekine vuracağım. Bu en üstteki mi? Bunun üstündeki. Bakamadık ki, hemen kırdım ben. Fırsatı buldum, kırıyorum. Ay. Kırıldı. Aa. Kapıyı açın. Bak ben kendi sarayımızı yapalım. Yeniden yükleyince. Sarayım böyle şey olacak. Ama yüklenmesi gerekiyor. O yüzden her yeri kıracağız. Al. Al sana da al. Bütün her yeri kıracağız. Böyle istiyorum ben. Al. Bunu da şöyle. Şunu da şöyle. Bütün her yer kırılacak. Aa, kırılın. Hiç sevmiyorum ben bu sarayı. Hiç benim sarayımda yapılmamış. Ben kendim yapacağım. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. İşçilerim. Hı. Şuraya bir bomba. Şuradan bir şey. Kırılsın kale. Her yeri kırdık artık. Yüklenmen gerekiyor. Bak atacağım bir şey kalmadı. Yüklen lütfen. Yüklenmeyecek sanırım. İnat tuttu. Orada ne oluyor be? Bir şeyler fırlıyor. Aa, bu varmış. Ama nasıl o kadar fırlıyorsun? Put. Oo, çok fırlıyorlarmış. Put. Nereye vurdum ben be? Çok zor. Oo, uzaya uçuyorlar. Artık yüklensin bu arada. Şurayı da kırayım. Ve şimdi şurayı da yaptıktan sonra videoyu bitirelim. Şurayı da kırarım. Burayı hiç sevmedim. Hmm. Patlasın, bitiriyorum. Patladı ve patladı. Arkadaşlar video bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.